Yönetimi dersinin yirminci kısmını anlatmaya çalışacağız. Kaldığımız yer ne demişiz? İlk tanışmada yapmamız gerekenler. Bu ne demişiz mesela? İlk tanışmada ee, ne yapılır mesela? Güneş gözlüğü veya işte fizik, fizik şeyini yapar, abartılı şeyler takmamak gerekir. Oturacağınız koltuğu titizlikle seçiniz. Yani onların sizi oturtacağı yeri siz de seçin. Hareketlerinizi engelleyen, içinde sızıp kalmanıza yol açacak yumuşak koltuklardan kaçının. Yani oturduğunuz yer sizin vücut yapınızı bozacak bir yer olmaması gerekir diyor. Mülakat sırasında yapacaklarımız. Bir, iş görüşmesinin başında mülakatçı havayı yumuşatmak için size sohbet niteliğinde sorular sorabilir. Mülakatçının yaklaşımı ne olursa olsun resmiyeti bozmamak gerekir. Yani hemen bir soru sordu sulandırıp hemen gevşeyip ona karşı saygısız duruma girmemek gerekir. Nedir? Resmiyetinizi söylemişse, gülünecek bir şeyse eğer normalleşmekte onu gülersin ama abartmadan veya karşılık verecek öyle işi sulandıracak tavırlara girmemek gerekir. İki, daima göz teması sağlamak gerekir. Ee, nedir bu? Ee, çekingenliğini, yani göz ne yapar? Bir cesaret örneğidir. Yani ama dik bakma değil de göz temasını sağlayınız. Gözünüzü öne veya şey olduğu utangaç hali veya o tedirgin halinizi gözlerinizle e, de belli eden bir unsurdur. Onun için de devamlı göz temasını sağlamak çok önemlidir diyoruz. Üç, vücut dilinin önemini e, hatırında tutunuz. Olabildiğince pozitif enerji veriniz. Yani vücudunuzun oturma biçimi böyle kendine güvensiz, içe kapanık, pısmış, susmuş bir vaziyet değil de daha güvenli, daha rahat bir e, vücut yapısına ne demişti önce gördüğüm gibi olmanız gerekir. Ne, o, bu nedir? Bu insanlara pozitif enerji verir. Dört diyoruz, iş görüşmesi sırasında söyleyeceklerinizi elinizdeki kağıttan okumayınız. Yani e, onu önceden kafanızda tasarlayınız, neyi konuşacağınızı onu belirlemeniz lazım. Yani kağıttan bakıp e, sorduğu sorulara baktığınız zaman bu nedir? Çok olumsuz bir duruma kaçar. E, bu nedir? E, demek ki söyleyecek, sö- söyleme veya konuşma güçlüğü çekiyor. Tedirginliği, utangaçlığı var. Her şeyi unutuyor ki bu hemen notlara bakıyor gibi bir olumsuz izlenim yaratır diyoruz.
Beşinci kısımda sakin ve zaman alacak şekilde konuşunuz. Yani e, hızlı, e, böyle panik halde konuşmak, e, pırpır ses dediğimiz, yani aşırı derecede panik halde e, hızlı konuşmak, kelimeleri yutmak veya çok mıymıntı dediğimiz çok böyle e, durağan konuşmak da sıkıcı bir unsurdur. Nedir? Zaman alacak şekilde karşı tarafa fazla ilgi gösterir gibi davranmayınız. Karşı tarafa fazla ilgi, yani o kişinin alanına e, girmeden, yani o kişiye fazlaca yalakalık yapacak veya o e, böyle eğik bir durum yaratılmaması gerekir. Bu nedir? Bir güvensizlik telkinidir. Ee, karşınızdakinin heyecanlı olup olmadığını anlamak için elinizi ve ayaklarınıza bakınız. Hareket halindeyse üstünlük sizde demek. Yani elleriniz ve ayaklarınızın kontrolünü, bacaklarınızın kontrolünü çok iyi sağlamanız gerekir diyoruz. Altıncı madde, tüm soruları bir amaca dönük sorulduğunu unutmayınız. Ve soruları ve görüşmeyi küçümsemeyiniz. Yani bildiğin sorular, bu benim bildiğim konudur, böyle ağız ucuyla ukalalık yapmamak gerekir. Yedi, soruya cevap vermeden önce iyice düşünmek durumundasınız. Dürüst olun. Sorulan bilmiyorsanız bilmiyorum demeniz daha doğrudur. Ama bilmediğiniz bir şeyi uzattığınız zaman, gereksiz hiç alakası olmayan cevaplar verdiğiniz zaman ne yaparsın? Orada bir komik duruma düşmüş olursunuz. Yani cevabın biliyorsan düşünerek net cevabını vereceksin. Bilmediğin soruya da bilmiyorum deyip geçmek çok da önemlidir. Sekizinci, görüşmecinin verdiği, görüşmecinin verdiğiniz her cevabı rahatlıkla anlayacağını düşünmeyiniz. Cevaplarınızın anlaşılır ve açık olmasına dikkat edin. Yani e, verdiğiniz cevabı anlar gibi değil. Herkesin anlayabileceği kelimeler ve cümleler kurup karşıdaki kişinin tam olarak e, sizin söylediklerinizi anlam, e, anlamasını sağlayınız. Dokuzuncu e, madde ise soruyu cevaplamaya başlamadan önce iyice anladığınıza emin olun. Gerekirse soruyu tekrar sormasını veya soruyu e, açmasını e, isteyebilirsiniz. Yani anlamadığın bir soruyu cevaplama durumuna girersen ne yaparsın? Farklı farklı cevaplar verirsin, alakasız cevaplar verirsin. Onun için de ne yaparsın? Soruyu başlamadan önce iyice o soruyu anlamak çok önemlidir. Eğer e, anlama durumunda sıkıntı varsa, bir konu bir yeri kaçırdınsa tekrar sorulmasını sağlamak durumu yaratmalısın diyor. on. Hemen cevap vermeden önce mutlaka düşününüz. Yani pat hemen soru geldi anında cevabı vermenize gerek yoktur. Onu toparlayıp güzelce bir sunum şeklinde o sorunun cevabını vermeye e, çalışınız.
on birinci madde, eski çalıştığınız iş yeri veya iş hakkında kötü konuşmayınız. Yani daha önce başka yerlerde çalıştığınız zaman hemen o çalıştığınız yerin hakkında veya kişiler hakkında olumsuz konuşmak büyük bir değer kaybıdır. Yani adam der ki hemen bu adam da demek ki dedikoducu, yani hemen insanların kötü taraflarını alıp dedikodu yapmaya çalışıyor. Bu büyük bir senin hanene olumsuz olarak geçer. Onun için yapılması gereken şey sana sorulsa bile olumsuz cevaplar vermenin bir anlamı, olumsuz daha önce çalıştığın kişi veya insanlar veya işletmenin hakkında olumsuz konuşmanın hiçbir gereği yoktur diyor. on ikinci madde, cevaplarınızı mümkün olduğunca yaşadığınız örneklerle destekleyin. Yani bir konu, bir soru sorulduğu zaman o sorunun tam olarak anlaşıldığınızı, geçmişte başınızdan gelen böyle uzunca hikaye tavrında değil de o örneklerle onun cevabını vermeye çalışılabilir diyoruz. on ikinci şık ise kariyerinizle ilgili bilgi saklamaktan ve yanıltıcı vermekten kaçınılmalıdır. Yani ne kariyerinde yaşamadığın, yapmadığın şeyleri anlatma, anlatmalısın veya e, olumsuz bir şeyi, çok fazla olumsuz bir şeyi de gizlememek gerekiyor. Çünkü ne olsa olsa belli bir zaman sonra açığa çıktığı zaman daha büyük bir ayıp veya utançla karşılaşırsınız. Onun için e, yanıltıcı bilgi vermek, kandırmaya çalışmak e, en e, kötü durumdur diyor. on dördüncü madde, eğer ilgili alanda tecrübenizin az olduğunu belirtiliyorsa ilgili alana yakın olan tecrübenizi ön plana çıkarmaya çalışınız. Yani hangi konuda iyiyseniz o iş görüşmesi de o konuda e, iyi olduğunuzu ne yapmanız lazım? Sunumunuzu buna göre yapmak e, zorundasınız diyoruz. on beşinci hak e, <clears throat> mülakatı yapan kişiye saygı gösterme. Fakat onu asla üstün görmemelisiniz. Yani o onu böyle zirveye çıkarıp kafanda onu büyüttüğün zaman ne yaparsın? Kendini küçümsemiş olursun. Kendi değerini kaybetmiş olursun. Ona karşı onun alanına girmiş olursun. Bu da nedir? Seni e, o ortamdan koparan, komplekse sokan bir durum olarak ortaya çıkar. Sonraki madde, Hakkınızda olumlu düşünceler uyandırmak için mülakatın her aşamasında nazik ve kibar olunuz. İşe ilginizi mümkün olan oranda ortaya koyunuz. Yani işle ilgili konularda işe karşı o işi yapmaktan ilgili olduğunuzu, sevdiğinizi ne yapmanız lazım belirtmeniz gerekir. İş görüşmeleri de giriş, e, sonraki madde iş görüşmeleri de giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden oluşur. Yani önce tanıtım, sonra e, gelişme, konu hakkında bilgilendirmeler, e, sonra da nedir bir sonuçlama ortamı oluşur diyor. Mülakatın giriş aşamasında çoğunlukla mülakatçı sizi dinlemeye arzu eder. Profesyonel niteliklerinizi ve tecrübenizi yoğunlaşmayı tercih eder. Yani bu işi nasıl yapmış her zaman soruyu sorar ama devamlı o karşıdaki kişi sizi dinlemek, dinlemeye geçer ve devamlı sizin dinleme, dinlemenizi, sizin konuşmanızı sağlar. İşte bu konuşma ortamında yapacağınız